Gerçekten bazıları beni video çekmek için inanılmaz derecede motive ediyor. Şimdi yine son attığım videonun altına baktım, zaten ne kadar parazit varsa engelliyorum, o apayrı bir şey. Ee, şimdi başladılar benim hakkımda, biliyorsunuz hakkında en fazla <clears throat> olmadık şeyler, palavralar atılan, ne bileyim hikayeler yazılan YouTuber benimdir. Benden başka yoktur. Şimdi başlamışlar. Bu adam Türkiye'de olsa böyle konuşamaz. Konuşurum oğlum. Türkiye'de de olsam, Antarktika'da da olsam, kutuplarda da olsam, ne konuşmam gerekiyorsa konuşurum. Bu kadar basit. Şimdi doksanlı yıllarda bir takım şeyleri konuştuğunuz zaman başınıza iş açabilirdiniz. Birisi sizi bir Toros'a bindirip <laughs> götürüp ondan sonra nereye gittiğinizi bile kimse bulamazdı. Öyle söyleyeyim. Ya da herhangi bir çöplükte leşiniz bulunabilirdi. Yani dediğim gibi doksanlı yıllarda her şeyi konuşması biraz böyle sakıncalıydı. Öyle söyleyeyim, konuşulmazdı. Ve bu konuşulmayan şeylerin içinde de en önde gelenlerden bir tanesi Kürtler ve Kürtçeydi. Böyleydi. Gerçekler böyle. Yani o yılları yaşayan herkes bunu söyler. Ve ben o dönemde biliyorsunuz hayatımın yirmi sekiz senesini inançsız olarak, kafir olarak geçirdim. Hiçbir inancım yoktu. Bu Türkiye'de kendine ateist deyip de aslında İslamofop olan zavallılar gibi değil. Ben gerçek bir kafirdim. Bu kadar basit. Dinsizin hakkından gelen imansız misali. O yıllarda ben ulu orta her yerde, daha yaşım çok ufaktı. on üç on beş yaşındaydım belki. Ulu orta her yerde şunu söylüyordum. Kürtçe, Kürtçeyi diyordum neden yasaklıyorsunuz? Saçmalık. Eğer ki diyordum bir dili yasaklıyorsanız diğer bütün hepsini de yasaklayacaksınız. Ha diğer bütün hepsini yasaklamıyorsanız o bir dili de yasaklamayacaksınız. Benim o dönemki görüşüm buydu. Bugüne kadar da bu görüşü değiştirmedim. Açık söyleyeyim. Ülkede örnek İngilizce, Fransızca her dilde müzik dinleyebiliyordum. Kürtçe müzik yok. O dönemlerden bahsediyorum. Ve ben bunları bu şekilde konuştuğumda öğretmenlerimden tutun, aileme, hatta Kürt komşularımıza kadar hepsi benim ağzımı tıkıyordu. Oğlum başına iş açacaksın, dur yapma, ulu orta yerde konuşma falan filan. Kürtçe müzik yasaktı bu arada o yıllarda. Ve ben bunu polislerle bile konuştum. Okulumuzun kapısının önünde bekleyen polislerle bile konuştum. Tabii onların görüşü farklıydı, o apayrı bir mesele. Ve şöyle söyleyeyim, gördüğünüz gibi hala hayattayım. Herhangi birisi de bana kötü hiçbir şey yapmadı.
Onlar kendi düşündüklerini söyledi. İşte devlet içinde devlet falan, Türkiye bölünür. Ben de şunu söylüyorum. Türkiye ekmek değildir, bölünemez. Bölünemez. Bu kadar basit. Türkiye ekmek değil. Türkiye belirli temellerin üstüne kurulmuş bir ülke. Ve bölünme falan filan bu rüyaları olanlar bence bunları geçin. Bence bunları geçin, o anca hayalde kalır. Şimdi o dönemlerde inançsız olan ben, gençtim tabii. Gelecek istekler tıpkı bugün bir takım gençlerin de olduğu gibi her ne kadar e, davranış hali, düşünce tarzı falan farklı olsa da bende de vardı. Ben bütün bunlara rağmen inançsız olduğum halde ve genç olduğum halde bunları bu şekilde konuşuyordum. Nerede denk gelirse. Nerede denk gelirse. Kimisi tepki gösteriyordu, kimisi haklı olduğumu söylüyordu. Ama konuşuyordum. Korkmadan konuşuyordum. Hani Hazreti Ali yanılmıyorsam söyleyen, haklıysan, doğruysa korkma konuş. O misal. Ama önce haklı ve doğru olduğunu bil. Bunu bilmiyorsan, sen kendince haklı ve doğruysa o zaman çeneyi tutması bence çok daha iyi ve çok daha mantıklı olacaktır. Evet. Şimdi burada yazanlar. Bir zaten ters kelepçe fantazileri var. Onunla dalga geçmek için ayrı bir video çekeceğim. Ee, ayrıca Engin Ardıç, Türkiye'nin güzide köşe yazarlarından bir tanesi, Z kuşağına, pardon Z kuşağı, Almanca Türkçe karışıyor arası. Neler neler söylemiş. Ona da bir vaktim olduğunda ayrı bir video gelecek. Şimdi bunları söyleyen adam inançsız olarak bile. E bugün elhamdülillah Müslümanım. Bir inancım var ve gerçekten benim diyen adamın yanında inançlıyım. Onu geçin, inançsız olsaydım bile herhangi bir şeyden korkmak için çok yaşlıyım. Anlatabiliyor muyum? Her ne kadar benim ailem aşırı uzun ömürlü de olsa, anlatmıştım size daha önce, yüz yaşının üstüne çıkmak bizde standart bir şey. Aşırı uzun ömürlü de olsa ben otuz sekiz yaşındayım. O otuz sekiz yaşında adam neden <laughs> korkacak? Neden korkacak? Yani korkmamı gerektirecek bir şey yok. Çünkü ailemin, mesela bazılarınız genç gözüktüğümü falan söylüyor yaşıma göre. Ailem kadar yaşasam bile bu işin ucu yüz sene sonra bitti. yüz sene sonra öbür taraf. Öbür tarafta sorulacak hesap. Birincisi bunu düşünmek lazım. Öyle değil mi? E ikincisi, o kadar uzun yaşasam bile şimdi bir de ateist olarak, sizin dediğiniz gibi kafir olarak düşünelim. otuz sekiz yaşından kırk yaşından sonra yapılacak pek fazla bir şey de yok. Onu da söyleyeyim size. Yani bu yaştan sonra hayatınızı yaşar, işinizi yapar, günü geldiğinde emekliliğinize çıkarsınız. Bu kadar basit. Anlatabiliyor muyum? E bu da yani kaybetmeyi, kaybedilmesi için korkulacak bir şey değil. Bunu kaybetmek uğruna korkmanıza gerek yok. Anlatabiliyor muyum? Dediğim gibi. Ha, şimdi bu herifler isterlerse Aynı şekilde saçmalamaya devam edebilirler. Ama onların asıl sorunu ne? Onu da size şurada şöyle kısaca söyleyeyim. Bu heriflerin göt korkusu Allah korkusunu geçmiş. İşte en büyük sorun burada. En büyük sorun burada. Herif bırakmış sakalı böyle, biliyorsunuz bende de vardı sünnet sakalı. Bırakmış sakalı böyle. Vitaminsizin bir tanesi dolmuşta video çekmişler. Tövbe haşa Allah'ını bilmem ne ederim diye küfür ediyor. Peygambere küfür ediyor. Vitaminsiz sırığın teki. Sen kimin Allah'ına laf söylüyorsun? Sen kimin peygamberine laf söylüyorsun diye hiçbir şey yapan yok. Herif salyalarını akıta akıta küfüre devam ediyor. Arka tarafından da sakal bırakmış geçiyor. Oğlum sakal erkek işidir. Sakal erkek işidir. Bakın bende de var. Franz Josef sakalı. Hı? Eğer ki erkek gibi göstermeniz gereken duruşu gösteremiyorsanız sakal bırakmayın. Ha, sakal bırakıyorsunuz da ona yakışacak şekilde davranın. Anlatabiliyor muyum? İşte sorun burada. Ve bizim milletimizin bugün bu kadar korkakça düşünmesinin temel sebebi de göt korkularının Allah korkularını geçmiş olması. Ve bu çok yanlış. Günün sonunda zararlı olduğu, zararlı olacağınızı zaten kendiniz göreceksiniz er ya da geç. Onu geçtim. Dediğim gibi milyarder de olsanız cebinizde on kuruşunuz olmasa da İnsan ömrü dediğiniz ne? Nereden sonra neyi kaybedeceksiniz? Birileri bana gelecekten bahsederken, gelecekten <laughs> konuşurken gülüyorum. Lan yarın sabah uyanabileceğimin garantisi var mı da sen bana gelecekten bahsediyorsun? Hiçbirimizin yok. Hiçbirimizin. Aa, benim burada hiç aklımda olmayan adam akşam işinden çıkıyor. Öbür tarafta e, arkadaşının işte şey tesis açmış. Odun modun yontuyor. Büyük makineler falan almış. Oraya ziyarete gidiyor. Herif kahve içerken iş bu ya. Odunları parçalayan makineden çıkan şöyle sivri bir parça kafatasını parçalayıp delip diğer tarafa geçiyor. Adam kırk dört yaşında sağlıklı adam öldü gitti. Otomobil satıcısıydı. Hesap edin. Karar sizin, ya bu şekilde devam, benim göt korkum Allah korkumu geçmiş olarak bu şekilde devam edebilirsiniz. Ya da olur ki iyice düşünür ve şunun farkına varırsınız. Bu dünyadaki zamanımız çok kısa. İnanın bana çok kısa. O zaman bittiği zaman işte diğer taraf, orası Arapların söylediği şekilde söyleyeyim. Mafiş! Orası çok kötü. Her neyse, bir sonraki videomuzda görüşürüz.